Bugün hepimizin aklındaki o önemli soruya yanıt arıyoruz. Hangi vitaminleri gerçekten almalıyım? Çünkü marketlerde, eczanelerde raflar dolusu vitamin ve takviye var. Ama hangisi gerçekten gerekli, hangisi gereksiz, hatta hangisi tehlikeli olabilir? Bu videoda vücudunuzun ihtiyaç duyduğu temel vitaminleri, hangi durumlarda ekstra takviye almanız gerektiğini ve fazla alımın zararlarını detaylı ve anlaşılır şekilde anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Vitamin nedir ve neden önemlidir? Vitaminler, büyüme, gelişme, bağışıklık ve enerji üretimi gibi pek çok hayati işlev için gereklidir. Ancak çoğu vitamini vücudumuz kendisi üretemez. Bu yüzden dengeli beslenme büyük önem taşır. Enerji üretimi, bağışıklık desteği, kemik sağlığı, cilt ve doku onarımı. Eğer eksiklik olursa vücudumuzun işleyişi yavaşlar, sağlık sorunları ortaya çıkar. En önemli vitaminler ve görevleri. D vitamini, kemikler için hayati. Güneş ışığı ile sentezlenir. Özellikle kapalı ortamlarda çalışanlar, kış aylarında yaşayanlar ve ileri yaştakilerde eksikliği çok sık görülür. C vitamini, bağışıklık sisteminin savaşçısı. Antioksidan etkisiyle hücreleri korur. Narenciye, kivi, biber, brokoli bol miktarda içerir. B vitaminleri, özellikle B on iki, sinir sistemi ve enerji metabolizması için kritik. B on iki eksikliği vegan ve vejetaryenlerde yaygın. Eksikliğinde halsizlik, unutkanlık, baş dönmesi görülebilir. A vitamini, görme, hücre yenilenmesi ve bağışıklık sistemini destekler. Karaciğer, havuç ve ıspanak iyi kaynaklardır. E vitamini, antioksidan gücüyle hücre hasarını önler. Cilt ve damar sağlığını destekler. Kuru yemişler ve bitkisel yağlarda bol bulunur. Kimler vitamin takviyesi almalı? Dengeli beslenemeyenler, hamile ve emziren kadınlar, elli yaş üstü bireyler, kronik hastalığı olanlar, vegan ve vejetaryenler, güneş ışığına az maruz kalanlar. Bu gruplar için doktor kontrolünde takviye gerekebilir. Ama unutmayın, gereksiz yere herkes takviye kullanmak zorunda değil. Vitamin fazlalığı ve zararları. Vitaminlerin fazlası da zarar kuralını unutmayın. Özellikle yağda çözünen vitaminler, karaciğer ve böbrek hasarı, toksik dozajlara ulaşma riski, hormon dengesizlikleri yaratabilir. Her takviye, bilinçsiz kullanıldığında sağlığı tehdit eder. Doğru vitamin takviyesi nasıl seçilir? Kan tahlili yaptırın, doktor veya diyetisyen önerisi alın, güvenilir markaları tercih edin, dozajı aşmayın, düzenli kontrol ettirin. Takviye demek ne kadar çok o kadar iyi demek değildir. Vitaminler sağlıklı yaşamın önemli bir parçası. Ancak kontrolsüz takviye, yarardan çok zarar getirebilir. Kendi ihtiyaçlarınızı öğrenin, bilimsel yaklaşın ve doktorunuza danışın. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.